Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerinizde. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Brawl Stars videosunda görmüş olduğunuz gibi 5v5 gelmişti. Biz 5v5'i hiperşarj gameplay videosunda denemiştik. Şimdi ise burada normal kupa yolu aracılığıyla deneyeceğiz. Buradaki savaş topu göreviyle de büyük ihtimalle buradakine sayar diye tahmin ediyorum. Burada biz neyle yapacağız? 3 karakteri içeren Crow görevimiz var. Crow'la birlikte yapacağız. Şimdi buradan girelim. Şimdi lafı fazla uzatmadan şey yaptım. Ben direkt videoya girdim. Evet, siz görmüş olduğunuz gibi 5v5 ortam kaygan olduğu için buzlu yer 5v5 modları tam karlı olduğu için şey yapıyor açıkçası. Yani her hafta sonu nasıl desem 5v5 yapılması düşünülüyor şahsen, bilmiyorum da. Buradaki bu arada kaygan olanlar Lucky Süper gibi düşünün. Aynı onun gibi oldu ve biz golü attık bu arada. Şuradan süper basacağım. Güzel. Ben kayıyorum. Bu yüzden şey yapmak zorundayım. Tamam, sen at abicim. Güzel. Ya zaten bot matı attığı için gayet kolaydı ya. O yüzden işte buradan da kazanınca kaybedince aynı şey ama ekran biraz daha farklı, öyle söyleyeyim. 5 biraz garip oldu. <laughs> Yani neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçtayız. Ya ikisi Miko bizden. Karşı tarafta da Miko var. Öldük ya. Neyse o değil de rakipler bayağı bir şey yaptılar. Yani aksım yok benim daha. Şu Art'ın üstüne atlayacağım ama canı bayağı bir dolu. Gerçi Amber fark etmedi de şimdi fark etti ya. Yapacağım dedim ama öldük ya. Üçlüsünü de bir dondurdu. Neyse zaten süper bastı artı. Atlayacağım, mecbur atlamak zorundayım. Ama Miko'yu etki etmiyor çünkü atladığı için etki etmiyor. Gol yedik.
Üçünü bir şey yaptı ama pek işe yaramadım ya. Kaybettim. Neyse, yapacak bir şey yoktu zaten ya. Bir şey yapamadık zaten bunlara karşı. Neyse, buradan da star hediyemiz var. Süper Ender verdi. 50 güç puanı. Şu atlanmaması cidden benim sinirimi bozuyor yani arkadaşlar. Bunu Supercell fixlese cidden çok iyi olacak. Üçüncü maçtayız ya, bot maçına denk geldi. Ya bu gayet normal yani. Şimdi ben bir de şeyle bakacağım. Yüksek kupada bot maçı atıyorsa eğer ben bir deneyeceğim ana hesapta kendimi. Ya boşu boşuna da kupa düşmeyeyim yani. <laughs> Bir tane hesapta. Zaten 50k kasıyorum. Şimdi burada Mortis giren artar yani. Şeyde 5v5'te. Öyle söyleyeyim. Şimdi kaç dakika oldu? 4 dakikada kayıttayız. Daha yeni başladık yani. <laughs> Atladım, güzel. Güzel ya. Güzel. Bunu da kazandık. Yani tabii bot maçında kazanıyoruz hep. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama şey yapınca hiçbir şey yapamıyoruz yani. Öyle bir durum da var. Neyse. Ben bir diğer hesapta deneyeceğim. Ya bu yüksek kupada onu şey yapacağım. Bu arada şunu alalım. Sanki işime yaramayacak ama yine de aldım. Neyse arkadaşlar, ben şey yapıp bir şey, diğer hesapları deneyeceğim. Yapıyor mu ona da şey yapacağız. İyiymiş. Yani buradaki yapıyorsam bot maçı atıyor. Yani rahatız. Biz 600 kupada da, ben 600 kupada deneyeceğim de. O yüzden şey yapayım dedim. Yani ne olur ne olmaz boş yere şey yapmayalım, kupa düşmeyelim yani, o yüzden dedim. Yani bu hesapta Colt'la girdim. Şimdi ana hesaplara da şey yapacağım ben yani. Ne tutturamadım ama sorun değil. Rahatız. Top şeyde Bonnie'deymiş ya. Ama yine de ben bir şey yüksekten deneyeceğim ya ana hesapta. Çünkü dediğim gibi ana hesap bayağı bir yüksek. Yani kupaları yüksek daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Güzel, ben buradan atacağım. Buradan süper kaosu geliyor. <laughs> Attık mı? Atamadık ama atarız şimdi. Sıkıntı yok. Güzel. Bunu da kolayca aldık. Şimdi buradaki hesapları 300 kupada denedik. Ya ilk kez deneyince normal şey atıyor ya. O yüzden sorunu çok da sıkıntı edeceğini zannetmiyorum. Buradan Ender çıktı. 20 mücevher. Güzel. Sıkıntı değil. Ha burada ücretsiz hediyeler vardı ama şu şey yapınca ücretsiz hediye, yılbaşı hediyeleri gelince telefon kastırıyor. Öyle bir durum da var maalesef ki. İnşallah bunu da düzeltileceğini düşünüyoruz Supercell'in. Ana hesaba geçip geliyorum. Şimdi ana hesaptayım da ben Macy'de şey yapmayı deneyeceğim.
Ama tamam. Ancak bu normalde kötü bir fikir ama yine de ben yapmak istiyorum açıkçası. Tamam. Okey. Ben de bunu kastediyordum. Aslında Macy değil de ben şeye girebilirdim ya. Barley de girebilirdim. Çünkü onlar 650'den düşmüş olan karakterlerdi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ya Macy'de kötü olduğumu bile bile yani kötü olduğum karakterle girdim zaten. Güzel. Güzel. Bizimki attı.
I've got your back.
Tamam, buradan şey yapacağım. Aga be, olmadı da biraz acele, biraz dedim, bayağı bir acele ettim açıkçası. Ama olsun ya, burada da yani ilk başında bot maçı atması iyi oldu yani. Yani bedavadan 8 kupa alıyorsun yani, öyle söyleyeyim. Bir de bende de nasıl desem şey olduğu için, kazanma serisinden de olduğu için yani 10 kupa aldık temiz. Buradan da hallettik yani. Şimdi buradan da yani saptan son maçımıza geçelim. Yani bot maçı attığı için ilk başlarda bir de fırsat bilip ana hesapta da şey yapmak istedim açıkçası. Bir de gördüm diğer hesapta da. Hani şimdi ilk oynadığın için yani bot maçı atıyormuş. Şimdi onu da fark etmiş oldum. Bir de şimdi Mace'i neden seçtim? Yani kötü olduğum karakterle şey yapalım. Çünkü kasmakta bayağı bir zorlanabilirim. O yüzden bir de yarından itibaren yani siz bu videoyu 23 Aralık günü izliyorsunuz. Bunu bugünden itibaren 50K yayını açacağız. Şuradan ben atıyorum golü ama artı attırtmadı. Aşağılık artı attırmadı bana. Tabi oyun sesi de fazla gelebilir arkadaşlar. Sizin de benim sesim duyulmuyorsa da lütfen kusura bakmayın. Oğlum ya. Adamlar kurtardı ya. Hepsi kurtardılar. Dur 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 dur. Kayı bayağı bir... Oğlum ya kurtaramadık. Tam tersi oluyor bizde ya. Ben de hep tam tersi oluyor zaten. Ya botlara karşı kazanıyoruz da bunlar olunca hiçbir şey yapamıyorum yani.
Güzel. O artı attırtmadı ya bana. Tamam atarsın atarsın atarsın. Helal. Bir dakika, elimden geldiği kadar kurtulmaya çalıştım ama kurtulamadım. İkinci golü de yerse kaybederiz. Güzel. Keşke aksım olsaydı ya. Top nerede? İyi kurtardı. İyi kurtardı. İyi paslaştı. Ben atlıyorum. Buradan dönüyorum. Troll yapayım. Güzel. <laughs> Yani bunu cidden kaybediyorduk. Yani gerçeklere bir şey yapamadım <laughs> diye dedim ama bunu da kazandım yani. <laughs> Güzel. Bunu da halletmiş olduk arkadaşlar. 13 dakika olmuş. Videoyu burada sonlandıralım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Bu arada şunu da söyleyeyim. 5v5 modunu beğendiyseniz video, yani beğendiniz mi 5v5 modunu, videonun altındaki yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Ben yorumlarınızı da elimden geldiği kadar da okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sağda kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.